Oh God! Beş gündür Tutankamon gibi oturuyorum burada, delireceğim Mahir. Hep senin yüzünden. Stop it.
Nermin, evlendiğimiz günden bu yana motor kullanmıyorum ben. Ayrıca arkada biraz sakin duraydım, bunlar gelmezdi başımızda. Yani motorun arkasına ayağa kalkıp kollarını açarak Titanik yapmak da ne demek oluyor? Gemi mi bu?
Gemiyi kullansan onu da batırdın zaten Mahir.
Evet. Portakal sularınız da geldi çılgın motorcular.
Ay içmeyeceğim şu an. Sinirden midem kaynadı.
E ama siz istediniz ya.
Vallahi ben de istemiyorum. Bana şöyle zararlı bir şeyler var. Kola, gazoz falan öyle bir şey.
Sabah tost yaptırdınız, yemediniz. Mısır patlattırdınız, istemediniz. Portakal sularını da mı içmiyorsunuz?
Aa.
Peki, o zaman size iyi günler.
Can, where are you going?
O, nereye oğlum? Hani okey oynayacaktık.
Aa.
Ca-
Bravo Mahir. Huysuzluğundan çocuğu da kaçırttın. Okey oynayacak zaten dördüncümüz yoktu. Şimdi üçüncümüz de yok.
Nermin, senin yüzünden sıkıntıdan patlayacağız burada.
Niye benim yüzümdenmiş? Her şey o pis koparanların yüzünden oldu zaten. Gaza getirdiler bizi.
E koparanları çağıralım, onlarla okey oynayalım.
Ay saçmalama Mahir. İnsanlarla kavga edip duruyoruz. Gelmezler ki. Hem davet edip rencide olamam yani.
Nermin'im, mantıklı düşünmesene. Onlar bizimle rekabet edecekleri hiçbir fırsatı kaçırmazlar.
Hmm, doğru söylüyorsun aslında.
Evet.
Ara.
Tamam anladım. Mahir amcalar gibi madara olmak istemiyorsam motora binmeyeceğim.
Hı?
Çünkü motor çok tehlikeli.
Hı hı.
Ve, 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 ve.
Ve sana asla Nermin teyze gibi bir gelin getirmeyeceğim.
Aferin benim oğlum, oy yavrum.
Efendim ortağım? Evdeyiz. Ya yürü git. Siz ne anlarsınız okeyden be sosyetikler? Bana bak. Ne korkacağız be? Tamam. Hazırlayın okey masasını, geliyoruz.
Ferdi, bizi okey'e mi çağırıyorlar?
Evet.
Ee, biz evlendiğimizden beri daha okeyde el vermedik demedin mi?
Eyvah, yine kavga çıkacak. Benim hemen ablamlara haber vermem lazım.
Vay vay vay, şuna bak. Tek teker Maho, Rüzgar'ın oğlu, asfalt çatlatan El Niño.
İnsan bir geçmiş olsun der.
Geçmiş olsunu okey partisinin sonuna saklıyorum ortağım.
Baştan söyleyeyim, gösterme yok.
Aa, nedenmiş o?
Ee, okey ahlakına ayrı, öyle beleşten puan düşmek olmaz.
Benim için fark etmez.
Şeyi de söyleyeyim, göz, çifte giderken, çifte giderken atılan taşlara bakılabilir.
Hmm.
Evet. Becerenlere karşı koparanlar. Şunları masaya gömelim Gülbahar.
Bir dakika, bir dakika. Belli ki siz bütün bir yazı okey oynayarak geçiren orta sınıf typical Türk ailesisiniz. Onun için karı koca çok numara vardır sizde. Bence taş çekelim, çiftleri öyle belirleyelim.
Bana uyar.
Ay bir şeye de itiraz et yani Mahir. Ne hırsız, ne pasif, ne ezik bir adamsın.
Altı üstü bir okey Nermin, abartma.
Aman aman sizin dilinize düşeceğimize taş çekeriz daha iyi. Büyük çekenlere karşı küçük çekenler.
Buyurun.
Buyurun.
Evet.
Buyurun, buyurun.
Hı hı.
<laughs> e, bu durumda ben e, Gülbahar Hanım'la eşim, sen de Ferdi'yle. He? Hiç surat yapma. Kendin kaşındın Nermin.